İşte çevre koşullarını nasıl fırsata çevirdiğimizle ilgili başarı hikayemiz. Michelin dünyaca ünlü kış lastikleriyle tanınır. Ama iki bin yirmi üçte Türkiye ılıman ve neredeyse hiç kar yağmayan bir kış yaşadı. Gördük ki insanlar kar lastiği ve kış lastiği diye artık eskisi kadar aratmıyorlar. Çünkü ihtiyaç duymuyorlar. S E O ekibi olarak kar doğasına çıkmak yerine kış lastiğindeki dillere destan şanımızı yaz ve dört mevsim lastik kategorilerinde de göstermeye karar verdik. S E O stratejimizi mevsim koşullarına göre şekillendirdik ve üç aşamalı bir plan oluşturduk. Anahtar kelimelerimizi revize ettik. Tabii ki bu sefer önceliği yaz ve dört mevsim lastiklerine verdik. Var olan içeriklerimizi, listeleme ve ürün sayfalarımızı güncelledik. Daha çok içerik ürettik. İç linkleme ağı oluşturduk. Arama motorlarının da kullanıcının da bizi daha iyi anlamasını sağladık. Bu sayede ilgili sorgularda yüzde seksenleri aşan tıklama artışları yaşadık. Dahası bu sayfalarımızı ziyaret eden kullanıcılardan iki buçuk katı daha fazla dönüşüm elde ettik. Birçok içeriğimiz Google arama sonuçlarında ön sıralarda yer aldı. Böylelikle kullanıcıları ihtiyacı olan lastiklerle her ortamda buluşturduk. Bu stratejiyi Michelin'in global ekibine de anlattık. Onlar da süper iş dediler ve bize yedi ülkenin daha S E O işlerini yürütme görevini verdiler. Michelin'in değişen koşullara arama motorları ortamında da ayak uydurmasını sağladık. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.